Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Solid karbür matkaplar hakkında bilgi vereceğim. Solid karbür matkap ismindeki solid'i çok kullanmasak da kataloglarda solid diye geçiyor. Karbür matkaplar arkadaşlar tungsten ve karbür gibi sertleştirilmiş malzemelerden üretilmektedir. Toz metalurjiden sert malzemeler toplanarak tebeşir sertliğine getiriliyor. Daha sonrasında bu çubuk bilenerek matkap haline gelmektedir. Farklı çeşitlerde uçları vardır arkadaşlar. Daha ilisleri de farklı olan, olukları farklı olan malzemenin durumuna göre yüksek hassasiyet gerektiren işlemlerde tercih edilir. Şimdi arkadaşlar yüksek hassasiyette şu, biz H S S matkaplar kullandığımızda H S S matkapların onda bir, onda iki daha büyük çap çıkarma durumları ve esneyip daha böyle kaçık deliklere doğru giden delikler çıkarma durumu vardır. Ama karbür matkaplarda böyle bir durum söz konusu değildir. Örneğin siz çap sekiz bir matkap deliyorsanız baktığımız arkadaşlar çap sekiz bir deli daha hassas bir şekilde H S S'lere göre delebilirsiniz. Burada arkadaşlar hassasiyet gerektiren, yani geometrik hassasiyet gerektiren uzay, havacılık, kalıp yaptığımız yerlerde karbür matkapları tercih ediyoruz. Uzun ömürlü ve dayanıklıdırlar arkadaşlar. Karbür matkaplar sert bir malzemeden oluştuğu için arkadaşlar toz metalurjiden özel fırınlanarak reçinelerle daha H S S'e göre daha uzun ömürlüdürler arkadaşlar. H S S matkaplara göre daha pahalıdırlar. Burada arkadaşlar daha pahalıdır cümlesi ekonomiktir manasına, H S S'in ekonomiktir manasına gelmiyor. Burada arkadaşlar birim adetlerde siz bununla örneğin siz H S S'le elli tane deliği deldikten sonra bilemeniz gerekirken ve kırılma riskini de daha yükseliyor hızlı köreldiği için siz bunu iki yüz elli, üç yüz, dört yüz gibi karbür matkaplarda daha uzun, daha adetli, uzun metraj, metraja vurduğumuzda uzun delikler delebiliyorsunuz. Genellikle arkadaşlar yüz otuz beş derece ve yüz on sekiz derece uç açılarına sahiplerdir. Burada arkadaşlar yüz on sekiz dereceye biz genel çelik, alüminyum gibi malzemeleri de kullanıyoruz. Ama yüz otuz beş dereceye doğru giden daha yatık yerlerde paslanmaz gibi daha talaşların sertleştiği, ısındığı yerlerde yüz otuz beş derecelik uç açılarına sahip karbür matkapları kullanmaktayız. Yüksek devirlerde ve yüksek kesme hızlarında kullanıma uygundur. Arkadaşlar normal matkaba göre en az iki kat devire çıkabiliyorsunuz ve bunun yanında kesme hızını veya V C diye düşünelim ilerlemeden yola çıkarsak. Örneğin siz bir çelikte bir V C'yi elli aldığınızda H S S matkapla burada yüz elli, yüz yirmi, yüz seksen gibi daha üç katına çıkan ilerlemelerle iş bitiriyorsunuz. Yani siz birim zamanda daha hızlı işler bitiriyorsunuz. Bu burada arkadaşlar gördüğünüz gibi ekonomiklik H S S'ten daha ekonomik hale geliyor. Arkadaşlar burada matkabımız körerdiğinde kendimiz karbür bileyen taşlarda bilebildiğimiz gibi H S S bilediğimiz matkapları da kesinlikle bilemiyoruz. Daha kılcal çatlaklıklar oluşturuyor ve taşı da köreltebilir. Ona göre özel taşları var. Bunu bizim tavsiyemiz bileme servislerine gönderip orada bilemeniz. Çünkü siz eğer elle bilerseniz arkadaşlar kılcal çatlaklar oluşuyor ve o kılcal çatlaklar çok hızlı bir şekilde matkabın Kırılmasına veya körelmesine sebebiyet veriyor. H S S matkaplara göre karbür matkapların diğer bir avantajı ki çok önemli benim için, e, içerisinde içten su verme özelliği olan karbür matkaplar da üretilmektedir. Yani toz metalurjiden üretilirken tebeşir sertliğine oluşurken içerisine delikler de eklenebilmektedir. Matkapla arkadaşlar delik delerken hem deliğin içerisinde zor bir alanda agresif kesimler ve talaşı uzaklaştırmanız gerekiyor. Bunun yanında da ısınmayı önlemeniz gerekiyor, azaltmanız gerekiyor. Burada arkadaşlar H S S'i istediğiniz kadar içeride, özellikle derin deliklerde içeri soğutma sıvısı vermeniz çok güçleşiyor. Ama içten su vermeli. Tezgahınızda ona müsaitse, örneğin işlem merkeziniz içten su vermeliyse veya zaten tornada bunu çok rahatlıkla sağlarsınız. Burada da avantaj olarak karşımıza çıkmaktadır. H S S'e göre karbür matkapların içerisindeki delik. Bu da işin uzun ömürlü olmasına vesile oluyor. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.